Efendim, Sızıntı Dergisi'nin Mart sayısından size okuyacağız bu yazıyı. Çanakkale'den Kahramanlık Portreleri başlıklı yazının yazarı Mehmet Sucu. Ey Çanakkale'nin ve bu vatanın müdafasında canı, kanı, teri olan şehitler, gaziler. İngilizleri, Fransızları, Hintlileri ve daha nicelerini Çanakkale'de iman dolu göğüsleriyle karşılayan kahramanlar, çok uzak coğrafyalardan gelen bu milletlerle bir alıp veremediğin yoktu aslında. Yeni Zelanda, Avustralya, İngiltere nerede, Çanakkale neredeydi? Şairin o yıllarda kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela şeklinde tasvir ettiği bu insanlar senin topraklarında ne arıyorlardı acaba? Seni kolay lokma sanıyor, devletini yıkmak istiyorlardı. Birileri General Stanford'a Türkleri tanımadıklarını, Çanakkale hakkında hiçbir şey bilmediklerini, Boğaz'ı aşmak için 150 bin kişilik bir kuvvete ihtiyaç olduğunu söylüyordu. Söylüyordu ama buna kimse inanmıyor, kimseyi inandıramıyordu. Hatta İngiliz Kişer'e bu sayıyı çok buluyor, Çanakkale'nin geçilmesi için bu sayının yarısının yeterli olacağını, kısa sürede İstanbul'a ulaşacaklarını düşünüyordu. Böylece kocamış Türk devleti Gordion'un kör düğümü misali bıçakla kesilmiş gibi bölünüp dağılıverecekti. Büyük küçük hepsinin iştahı kabarmış, birbirlerine İstanbul'da randevular veriyor, zafer sonrası lüks yerlerde buluşmayı ümit ediyorlardı. Ganimetten pay kapmaya hazırlanan biri, daha 1909'da Bizans İmparatorluk kıyafetiyle fotoğraf çektirip etrafındakilere gösteriyor. İstanbul'a vardığınızda beni orada bulacaksınız diyordu. Onlar böyle düşüne dursun, sen hazırlanmakla meşguldün. Ezineli Yahya Çavuş'la karşılarına çıkmaya hazırlanıyordun. Losfaki, Çatalca, Bekestin, Dömeke savaşlarında dövüşmüştün. Makedonya'da, Yunanistan'da, Balkan Harbi'nde bulunmuştun. Çanakkale'de bulunmamak bir eksiklik olacaktı senin için. Hemen, hemen Seddülbahir cephesinde 26. alayda yerini aldın. Düşmanın karaya çıkmasına, kumsalda bir metre dahi ilerlemesine gönlün razı olmuyordu. Bu böyle olmaz kumandanım. Düşman bu topraklara ayak basmamalıdır. Çıkartma yapacağı noktaya gidip onları durdurmayı vazife bilirim demiştin alay kumandanına. Kumandan binbaşı Kadri Bey, peki arzu ettiğin gibi olsun fakat yanına bir manga er al demişti.
Bu esnada komutanla konuşmalarını dinleyen 63 er ön cephede yer almak için atılmıştı meydana. Sen onlara nereli olduklarını sormuştun önce, kimi Konyalıyım, kimi Maraşlıyım demişti. Oysa sen Çanakkale'li olanları arıyordun. Onları seçecektin ama Afyonlu Kara Mehmet, çavuşum Müslümanlıkta hemşerilik mi ileridir yoksa kardeşlik mi? Biz din kardeşiyiz, bizi kendinden ayırma sözleriyle bir hakikate tercüman olmuştu. O gün iki takım inanmış yiğitle Kirte Körfezi'nde 3000 kişilik düşmanı durdurmuş, buradan çıkartma yapmak imkansız dedirtmişti. Çanakkale'de şenlik yapacaklarını düşünüyor. Çanakkale Boğazı'nda ve Gelibolu Yarımadası'nda toplarımızın ve birliklerimizin şenliği başlayınca Türkler çaldığımız havaya ayak uydurarak oynamak zorunda kalacaklar. Bu Türkler için İstanbul'u savunmak üzere ricat havası olacak diyorlardı. Seni unutmuşa benziyorlardı. Senin 6. Alay 2. Bölük Kumandanı Yüzbaşı Hasan Fehmi Bey olarak da anlatacakların vardı. Diyarbakırlıydın. Hücumun en şiddetli anında iki yerinden yararlanmıştın. Askerlerin seni emniyete almaya çalışıyordu. Ancak sen çocuklar, çocuklar benimle uğraşacak zaman değildir. Düşmana yumruğu vuracak zamandır. Kuvvetli bir hücum yapın ki bölüğümüzün muvaffakiyetini göreyim. Ta ki gözüm açık gitmesin deyip hücuma teşvik için kalkmaya yeltenirken kalbinden yediğin mermi destanının son noktası olacaktır. Adeta 1453'ün intikamını almak istiyorlardı. O kadar ki ümitlerimiz çok artmıştı. Kurtarılacak Kudüs mü yoksa Konstantinopol mü, ne farkı var diyorlardı. İstanbul'u aldıklarında Kudüs'ü almış kadar sevineceklerdi. Ama cephede karşılarına çıkacak olan 6. Alayın 6. bölüğünü ve mülazım-ı evveli Ulvi Bey'i hesaba katmamışlardı. Senin bir hücumda yaralanıp yere düştüğünü, bir top mermisinin ayağını alıp götürdüğünü anlatıyorlar. O gün seni görenlerden biri, doktorlar sadece bir deriyle vücuduna tutunan ayağını kesmek istediklerinde aman, aman ayağımı kesmeyin, sonra bölümün başına gidemem dediğini anlatacaktı. Böyle kahramanlıklar bir destanlarda bir de senin tarihinde vardır. Seni hasta ve güçsüz görüyor, hafif alıyorlardı. Ancak görmedikleri bir şey vardı. Senin imanından gelen, ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışından haberleri yoktu onların.
Senin komutanların için bir hafta sonra İstanbul caddelerinden geçişimizi esirler safında seyredecekler diyorlardı. Seni kolay lokma sanıyorlardı. Cepheyi terk edeceğini, çoğunuzun esir olacağını, esir düşeceğinizi düşünüyorlardı. Sonra senin satın alınabileceğini zannettiklerinden savaştan önce basın yoluyla her birinize 10 şiling verileceğini ve sizlere dokunulmayacağını duyuruyor. Böylece cephede savaşacak Türk askerinin kalmayacağına inanıyorlardı. Oysa sen satılık değildin. Hiçbir zaman da olmamıştın. En fazlası, en fazlası ölümdü. Ancak sen onu da şerbet niyetine içerdin. Hele bu kutsi bir gaye uğruna olursa. Geride kalanların da tevekkülle inna lillah ve inna ileyhi raciun derlerdi. Zafer kazanmanın birinci şartı inanmaktı, hem de yürekten. Ancak İngiliz komutan Hamilton inanmıyordu. En azından şüpheleri vardı. Günlüğüne düştüğü cephede bir harp günlüğü tutmalıyım. Buna ihtiyaç var. Galip gelene sorulmaz fakat yenik düşen her şeyi cevaplandırmalıdır notu yenilirsem düşüncesiyle hareket ettiğini gösteriyordu. Diğer yandan savaşın ilerleyen günlerinde Türkler gerçekten cesurlar ve görüldükleri yerlerde korku salıyorlar. Masal kitaplarında değil ama süngü takılmış parıltılar içinde bir uzun insan hattı Allah Allah sesleriyle üzerimize koşuyor sözleriyle iman ve inançtan müteşekkil bir sette tosladıklarını, diğer zamanlarda Allah kısmet ettiyse kayıtsızlığı içindeler ifadeleriyle senin farklılığını dile getiriyorlardı. Yorgundun, güçsüzdün. Ancak vazifeni hakkıyla ifa etme konusunda mesuliyet hissiyle de dopdoluydun. Ve sen karargahı evvel muhafız piyade bölüğü kumandanı, mülazım-ı evvel Ruhi Bey olarak çıktın karşımıza bir de. İngiliz uçağını düşürmüştünüz. Pilotları atlayarak canlarını kurtarmıştı. Dalgalarla boğuşuyorlardı o denizde. Sizlerden biraz önce öldürmeye çalıştığı kimselerden yardım bekliyorlardı. Tam bu sırada komutanınız bu iki adamı kurtarmaya kim gider diye sorunca bir kumandan emir verdiğinde süngü üzerine, top üzerine gidip ölmek vazifemdir deyip atılmıştın ortaya. Sen merhametliydin ve düşmanından da esirgemiyordun bunu. Düşmanım da olsalar onları kurtarmak bana bir vicdani vazife oldu diyerek öne çıkmıştın.
Sendeki bu vazife şuuru düşmanlarının gözünden kaçmıyordu. Hakikaten ben hayatımda bu derece cesur asker görmedim. Hücuma kalkıp ilerlemeye başladık mı üzerlerine yağdırdığımız mermi sağanağını aldırmadan soğukkanlılıkla ayağa kalkıyor, siperlerden fırlıyor ve başlıyorlar ateş etmeye. Bu askerler kendilerine verilen vazifeyi aynen yerine getirme hususunda pek mert hareket ediyorlar sözleriyle hakikati teslim ediyordu Hamilton. Bu destanın bir de Sarı İbrahim'in oğlu Mehmet sayfası vardı. Bir hücumda yaralanmış, bu halinle 3 gün boyunca sürünerek mevzine yaklaşmaya çalışmıştı. Ancak bir de baktın ki bir Avustralya kolu saldırı hazırlığında. İşte o zaman hayatını hiçe sayıp bağırarak uyarmıştın arkadaşlarını ve düşmanın püskürtülmesini sağlamıştın. Yüzbaşı Emin Ali Bey seni şöyle tanıtıyordu. Semalardan tatlı bir hitap gibi gelen bir sesle düşmana haber veren o meçhul askeri bulmak isterdik. Gönderdiğimiz keşif kolu 47. Alay Kumandanı Şehit Tevfik Bey'in boru neferi Antalya'nın Kanıcılar Köyü'nden Sarı İbrahimoğlu Mehmet'i son nefeslerini verirken getirdiler. Bu kahraman çocuk hayatının son deminde kendi için değil siperdeki arkadaşları için unutulmaz büyük bir fedakarlık göstermiş, bize düşmanın baskınını bildirmişti. İşte Çanakkale muharebelerine hakim olan sır burada. Bu ölmeyen büyük ruhtadır. Seni kolay lokma sanıyorlardı. Hemen yutuvereceklerdi sanki. Ama sen kolay lokma olmadığını ziyadesiyle ispat ettin. Her birinizin yaşadığı ayrı bir destan da aslında. Hepinizin hikayesi anlatılmaya, bilinmeye layıktı. Bir Çanakkale kahramanının işte bey, Çanakkale baştan başa bir tarih, hatta bir destandır. Temenni ederiz ki memleketimizin mütefekkirleri, sosyal bilimcileri bizdeki bu seciyeyi, bu levhaları parlatsın sözleri her birinizin hatıralarının ele alınmasının lüzumuna işaret etmektedir. Çanakkale şehitlerimizi bir kere daha rahmetle ve saygıyla anıyoruz. Hoşça kalın.